Yapmaya çalışıyorsun ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Kardeşim sakin ol. Tamam sakin ol. Gel böyle. Gel şuradan normal tartışalım.
Abi hayatımı verdim, ömrümü verdim ya.
Herkese selam arkadaşlar.
Kardeşim.
Bugün Sevgilini Test Et'in altıncı bölümüyle e, sizlerle birlikte olacağız. E, insanlara soracağız. Eğer sevgilisi e, bulduğumuz kişiyi aldatmazsa bizden on beş bin lira para ödülü kazanacak. Arkadaşlar bu arada sizler için hani e, videolarımızı katıl açık olmasına rağmen yüzleşmeleri ücretsiz gösteriyoruz. Siz de bizim kanalımıza destek olmak için beğenip yorum atmayı unutmayalım. İnsanlara sormaya başlayalım. Merhaba, sevgiliniz var mı? Arkadaşlar görüyorsunuz yani hani insanlar çekinebilir de en azından bir cevap verebilir yani soruya. Evet, o tarafta yoktu. Şimdi bu tarafa doğru dönüyoruz, insanlara soracağız. Arkadaşlar küçük abi biri geliyor, ona soralım. Merhaba, sevgiliniz var mı? <laughs> Allah Allah. Gerçekten cevap bile vermemeleri çok tuhaf ya. Kampanya geliyor. Merhaba, sevgiliniz var mı? Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak hani üç kişiyi de kadın olarak soruyorum hani birisi katılsın diye. Hani hep erkek yarışmacı denk geliyor çünkü kadınlar cevap bile vermiyor. Hani cevap veren insanlar da tabii ki oluyor ama o yüzden kim gelirse artık soracağım yani, kadın erkek fark etmez sizin. Merhaba, sevgiliniz var mı?
Var abi.
Ee, ne zamandır birliktesiniz?
sekiz ay, dokuz aya girdik sayılır abi inşallah.
Şimdi bizim bir programımız var SEVGİLİNİ TEST Et diye. Belki YouTube'da falan videolara denk gelmişsinizdir. Ee, ben sana anlatayım.
Yani abi geldim birkaç tanesine de sizi görmedim.
Şöyle geçelim. Şurada biraz ses var. Şimdi şu şekilde oluyor.
Nasıl abi?
Ee, siz bizim ofisimiz var. Oraya geçeceğiz beraber.
Evet abi.
Sen oradayken sevgilini arayacaksın.
Evet abi.
Nerede olduğunu öğreneceksin. Biz ekip arkadaşımızı onun yanına göndereceğiz.
Evet abi.
Ekip arkadaşımıza sevgilin yüz vermezse, aldatmazsa seni yani bizden on beş bin lira para ödülü kazanacaksın. Var mı bir iki saatlik zamanın?
Yani zamanım var, on beş bin lira için değil ama böyle bir şey denemek isterim. Çünkü benim de aklıma takılan birkaç şey var abi son zamanlarda.
Hmm.
Yani denesen aslında iyi olur. Ben de bir görmüş olurum.
Tamam, aynen, en azından senin güvenini de kazanırsa on beş bin lirayı da alıp hem kız arkadaşın gönlünü almış olursun.
Aynen aynen. Aynen iyi olur abi. Sıkıntı yok. Aynen abi.
Tamam, o zaman beraber ofise geçelim.
Yani işe gideceğim ama abi, iyi gün olsun yani.
Orada konuşalım. Onu...
Eğer biraz hızlı halledebilirsin.
Tamam, zaten biz hani e, iki saatlik zaman lazım.
Tamam abi, sıkıntı yok, hallederiz.
Tamam, o zaman geçelim beraber ofise.
Tamam, olur olur abi.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi, sen nasılsın? Teşekkür ederim.
İyiyim ben de. Bu arada isim neysin?
Sarp abi benim ismim.
Benim de isim Aykut kardeşim, memnun oldum.
Sağ ol abi.
Ee, şimdi kız arkadaşın ne zamandır birlikteydiniz?
Abi sekiz ay dokuz aya gireceğiz inşallah.
Tamam, güzel, kız arkadaşına güveniyor musun?
Yani abi güveniyorum. Aklımda biraz soru işaretleri var. Son zamanlarda çok böyle e, Üstüne düşemiyorum yani.
Bunu röportaj yaparken de söylemiştin.
Üstüne çok düşemiyorum ama yani çalışmaktan dolayı öyle yani normal bir ilişkimiz var. Çok da güzel ilerliyor. Bir sorunumuz yok yani.
Ha, iyi, tamam, güzel. Yani e, eğer zaten şimdi biz ekip arkadaşımıza senin kız arkadaşın neredeyse onun yanına göndereceğiz. Sen e, bana telefonunu ver, ben telefon numaramı yazayım. Sen şimdi bana bir tane kız arkadaşının fotoğrafını gönder.
Olur abi.
Ben şimdi ekip arkadaşımıza o neredeyse göndereceğim ya yanına.
Olur abi. Tamam.
Benim telefonumda olsun. Ben de ekip arkadaşımıza göndereceğim. Tamam. Burayı kaydedersin. Kız arkadaşını ara. Nerede olduğunu öğrenelim.
Tamam abi.
Hoparlöre ver. İnşallah evde falan değildir. Biz de ekip arkadaşımızı onun yanına gönderelim neredeyse.
Tamam abi.
Alo.
Canım ne yapıyorsun?
Efendim sevgilim.
Ne yapıyorsun?
İyi aşkım. E, Hatay'daki Kia kafedeyim.
Keyfin nasıl? Neler yaptın bugün?
İyi aşkım ya, kafede tek başıma oturuyorum öyle. Takılıyorum kendi başıma. Sen ne yapıyorsun?
Kafenin ismi neydi yavrum?
Kia kafe.
Tamam canım. Ee, ben de ne yapayım aşkım? Öyle çocuklarla biraz gezdik, dolaştık işte. Yarım saat işe geçeceğim öyle. Seni bir arayayım dedim, haberim olsun diye. Merak ettim öyle.
Tamam aşkım, ben de zaten on beş yirmi dakika sonra eve geçeceğim.
Tamam yavrum, geçince haber verirsin.
Tamam aşkım.
Tamam hadi görüşürüz, yapıyorum aşkım, görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hangi kafedeydi?
Abi tree.
Tamam. Hatboy'unda Tree Cafe.
Aynen abi.
Tamam, ben de ekip arkadaşımıza dediğim. O tarafa doğru gitsin. Zaten yakında. Merkezde oturuyormuş. Ha, tek oturuyor değil mi bu arada?
Yani evet abi tek.
Tamam. Bu arada bir şey içer misin? Su falan alayım geleyim. Ekip arkadaşımız gidene kadar.
Yok abi ya teşekkür ederim yani
Tamam.
iyiyim şu an.
Ve şu an sen ne, ne iş yapıyordun?
Yani abi ben valelik yapıyorum. Özel bir otelde öyle. İşime gücüme bakmaya çalışıyorum. Mücadele veriyorum abi.
Tamam, güzel. Kız arkadaşın çalışıyor mu? Okuyor mu? Ne yapıyor?
Yani abi o okuyor. Çalışmıyor. Bir şey yaptığı yok. Ailesiyle yaşıyor zaten. Yani Allah nasip ederse biraz daha zaman geçtikten sonra.
Ha, o zaman kız arkadaşın Eskişehirli yani.
Evet.
Ha, tamam güzel. Sen nereliydin?
Ben Trabzonluyum.
Tamam güzel kardeşim. Zaten konsepti anlattım sana.
Evet abi.
Hani kız arkadaşın yanına şimdi ekip arkadaşımızı göndereceğiz. Eğer kız arkadaşım bizim ekip arkadaşımıza yüz vermezse bizden direkt para ödülünü kazanacaksın. Yani şu an biz bu e, konseptte altıncı videomuzu çekiyoruz.
Evet abi.
Yani umarım kız arkadaşın seni aldatmaz, bu para ödülünü de artık vermek istiyoruz bir şekilde.
Yani benim için şu an para önemli değil de abi.
İnşallah onu kazanan kişi sen olursun.
Yani daha çok böyle ne bileyim yani benim için de iyi olur aslında. Senin bu testi yapman. Bakalım yani görelim.
Yani senin kız arkadaşın hakkında şüphelerin mi var?
Ya şüphelerim yok da yani test edelim.
Görmüş olalım.
Ha, en azından bir daha gözün arkada kalmaz.
Sonuçta sadıklığını aynen bağlılığını tabii bağlılığını görelim yani abi şu an neyin ne olduğunu görüyoruz.
Şu an dediğin gibi yani Eskişehir'de hızlı bir şehir.
Piyasa bozuk yani bakalım.
Evet.
Doğru kişiyle beraber miyiz değil miyiz? Görelim öğrenelim abi.
Umarım doğru kişiyle berabersindir kardeşim. O zaman arkadaşım bana gönderdiği zaman videoyu bakacağız ona.
Tamam abi. Tamam abi.
Ama şu an arkadaşım bana WhatsApp'tan videoyu göndermiş. Ben şimdi buradan laptopa bağlayayım. Buradan şimdi izleyeceğiz görüntüleri.
Pardon, kusura bakmazsanız bir soru soracaktım da.
Hı, öyle.
Ben bir iki güne geldim de buraya. Burada bildiğiniz mekanlar falan var mı acaba? Yani böyle gidebileceğim.
Ee, biliyorum ama
Ee, barlar tarafında daha işte pub, club tarzı bildiğiniz yerler var mı buralarda?
e, biliyorum yani buralarda yani her yeri biliyorum ben.
Teşekkürler, sağ olun. Ee, burada genelde damsız gidebileceğim mekan var mı? Ben yurt dışından geliyorum da orada genelde bağışla falan çekler gibi burada pek öyle bir şeye rastlamadım çünkü.
Yani buradaki mekanlar yani şey almıyor yani damsız almıyor.
Ee, burada beraber gitsek olur mu? Şey, yani sorun olur mu sizin için?
Ee, sevgilim var yanlış anlayabilir yani.
Hayır, sorun değil yani sonuçta arkadaşça geleceğim. Yani böyle bir muhabbetim yok yani yanlış anlama beni. Kusura bakmazsan.
Yani yani yanlış yani görürse yanlış anlayabilir ama.
Ya zaten çok oturmam yani. Öyle çok bir problem olacağını düşünmüyorum senin için. Zaten çok oturmayacağım için. Görünme ihtimali çok olacağını düşünmüyorum.
Tamam buyurun.
Bu arada ben Mert.
Ben de
Memnun oldum.
göstereyim.
Pardon. Okuyor musun burada?
Evet.
Nerede?
Dışarıdan okuyorum ya. Sınavlara girip çıkıyorum.
Dışarıdan. Buralı mısın normalde?
Evet.
Ha. Ya ben de buraya birkaç günde geldim. Normalde ben buralı, yani buraya daha önce üniversite arkadaşlarım falan vardı. Ben daha önce İstanbul'da yaşıyordum. Daha sonra yurt dışına geçtim. İşte Almanya'da yaşıyorum şu an. Bir iki günde böyle İstanbul'a gelmişken aileleri biraz tartışınca kaçamak olsun diye buraya geldim. Normal arkadaşlarla gelecektim de bir ters problemler oldu. Ondan dolayı birazcık yalnız kaldım burada. Yani böyle tam olarak size de böyle sordum kusura bakmayın.
Yok yok önemli değil. Yani ben e, şöyle söyleyeyim. Yani club tarzı olsun, ne bileyim şey olsun. Ben çok severim. Yani eğlenmesini falan. Yani ondan dolayı yani
Ben de.
Buradakiler pek yani damsız alan bir mekan yok. Yani hepsi yanında şey olarak alıyor.
Ya istersen buradan bir mekana falan içmeye gidelim. Yani senin için sorun olmazsa.
Ee, benim erkek arkadaşımın e, arkadaş çevresi çok fazla. Yani görürlerse anında söylerler. O yüzden e, evde içmek daha mantıklı.
Ya benim zaten iki dakika ötede bir tane rezidans tuttum ben. Orada hatta yıllanmış viski falan var. Yani istersen beraber içmeye gidebiliriz. Şu ötede hemen üstü, açık, üstü açık bir araba var. Belki sever misin yani hiç bindim bilmiyorum ama hem böyle birazcık eğlenceli de olur.
Yani e,
Belki birazcık tamam buranın dışında birazcık tutarız. Ondan sonrasında oraya geçeriz istersen. Hem böyle bir şeyler içeriz hem senin de kafan dağılır.
yani ben öyle üstü açık arabaları çok severim. E, bir de yani erkek arkadaşım var ama arkadaşça yani gide, gidersek daha iyi olur.
Zaten. Ya dediğim gibi ben,
Yani şimdi kız arkadaşın gördüğün gibi hani erkek arkadaşın o var diye seni olduğunu söylüyor ama arkadaşça da bir yere gitmekten bahsediyor. Sonuç olarak hani bizim ekip arkadaşımızla ilk defa tanışıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani abi bunu yapmaması lazım. Yani ben şu an bilmiyorum yani çok farklı duygular içerisindeyim. Ben şu an hem gerildim hem anlam veremedim. Yani kız arkadaşımın bu kadar hızlı şekilde yanıt vermesini anlam veremedim. Yani ne bileyim tepkisini vermesi gerekirken arabaya binmek, bilmem ne yapmak, arkadaşça bilmem.
O zaman biz videoya devam edelim. Belki sonradan hani e, farklı olumlu düşüncelerle sonlanabilir yani.
Yani
Sonuç olarak hani şu an kötü bir şey konuşmadı. Ben genel olarak hani senin düşünceni merak ettim hani.
yani çok kötü bir şey olacağını düşünmüyorum abi. En kötü bence ya tabii ki abi en kötü orada yani sohbet sonlanacak bence yani.
Sen güveniyorsun hala kız arkadaşına yani. Tamam, o zaman devam edelim, izleyelim.
ya dediğim gibi ben de burada yalnızım. Ben de arkadaşça bir şey arıyorum zaten. En azından gideriz bir şeyler içeriz. Hem böyle kafamız da dağılır. Daha iyi olur bence bizim için. Yani burada çay içmek yerine en azından bir şeyler içmek daha güzel gelir bence.
Tamam, olur.
Tamam senin için sorun yoksa istersen kalkalım gidelim.
Kalkalım.
Bu arada şöyle geç istersen.
Tamam.
Ya bu arada kusura bakmayın birazcık dağınık. Yani bir iki günde ben de atladım ama ben geldiğimde çok da toplu değildi zaten. Bir de burada zaten tutabileceğim yani en iyi yerlerden biri burasıydı. Bu kadar şey beklemiyordum. İstanbul'a belki gelmeyi düşünürsen hani böyle hiç geliyor musun bilmiyorum ama
İstanbul'a hiç yani e, İstanbul'a bir kere gittim evet. E, ama yani böyle yani şeyle dağınıklık falan olur.
İstanbul'a yani gelirsen eğer- yani gelmeyi düşünürsen yani eğer söylersen çok iyi olur benim için. Yani en azından böyle bir yerde daha iyi bir yerde belki ne zaman vakit geçirebiliriz veya daha iyi yerlere gidebiliriz. Burada baktığım kadarıyla çok iyi mekanlar yok yani böyle çok istediğim tarz atıyorum. Bebek'teki, Cihangir'deki mekanlar yok. Ama yine de fena değil yani öğrenci için güzel bir memleket yine de.
Evet. Yani İstanbul'a yani gelirim yani. Gelirim.
Erkek arkadaşın
Yani şu an kız arkadaşın gördüğün gibi hani eve geçmeyi kabul etti ve şu an evdeler. Dinliyorsun. Hani İstanbul konusu açık ve İstanbul'a gitmeyi kabul ediyorum tarzında cümleler kullanıyor.
Abi ben vallahi yani
Sence ne yapmaya çalışıyor?
abi ne yaptığını çalıştığını hiçbir şekilde anlam veremedim de ben yani şu an çok sinirlendim abi.
Haklısın kardeşim, sinirlenmekte zaten hani sonuç olarak kız arkadaşın hani böyle bir durumda görüyorsun.
Yani hani ben böyle bir şey olacağını hiç düşünmedim çünkü yani bu nasıl gerçekleşebiliyor şu an hiç farkında değilim yani. Şoklardayım abi. Sonuna kadar izlemek istiyorum biliyor musun abi?
Ama
Sonuna kadar izleyip bir şeylerin gerçekçiliğini görmek istiyorum.
ama o zaman biz videoya devam edelim bakalım.
Yani gördükten sonra da zaten bilmiyorum artık yani ne yaparım, ne olur, ne biter.
Tamam, sakin ol, bir izleyelim bakalım, belki hani sonradan hani sonuç olarak seni hayatında olduğunu vurguluyor yani. Videomuza bakalım.
Gelebilirim.
Yani erkek arkadaşın için birazcık sorun teşkil ediyor. Ben bilmiyorum, belki sorunlarınız vardır, belki bir problem vardır.
Evet, şu an e, ilişkimiz çok güzel gidiyor. Yani ama erkek arkadaşım yani bizi yani biz arkadaş olarak olsak bile yani erkek arkadaşım görse bile yanlış anlayacak büyük ihtimalle. Ama yani ben yani sonuçta aldatmıyorum. Arkadaş olarak görüyorum. Sen de
Şimdi bak kız arkadaşın gerçekten hani eve meve gitti ama şu an e, evdeyken seni sevdiğini, hani aranızın iyi olduğunu, aldatmayacağını söylüyor. Bence şu an eve gitmesi yanlış olsa bile belki de gerçekten hani saf bir niyetli arkadaş olarak gitmiş olabilir yani.
Abi yani beni sevse bile yok yok abi nasıl böyle bir şey olabilir? Viski diyor adam, onu diyor, bunu diyor, şunu diyor. İstanbul'a gitme muhabbetleri çıkıyor.
Evet, o konular ayrı. Doğru.
Arkadaşımla diyor gelirim diyor, ederim bir şeyler diyor. Yani ben anlayamadım.
Şimdi aranız şu an bozuk mu?
Ya bizim aramız bozuk değil abi. Her şey çok iyi gidiyor. Sadece ben bu aralar ilgi veremiyorum çalıştığımdan dolayı.
E, Normal tabii.
Yani o da yani işime gücüme bakıyorum abi.
Uzun çalıştın.
O da mücadele yani.
Evet.
İleride evlenme düşüncem var. Ailemle tanıştırmayı düşünüyorum yakın zamanda. Ben bu ekrana anlam veremiyorum abi.
Kardeşim kusura bakma, ben bir ışığı açayım bu arada.
Kesinlikle.
Yani haklısın. Gördüğümüz şeyler hoş değil yani.
Yani ben abi sevdiğim kadını bu şekilde görmek bana acı veriyor yani şu an. Ben anlam veremedim. Yani ne yapmaya çalışıyor? İstanbul falan filan yani. Yani için içinden çıkamıyorum abi ben şu anda. Ne yapacağımı şaşırdım yani.
Evet. Ya dediğim gibi hani istediğin zaman zaten hani videoyu bitirebiliriz. Hani izlemek istiyorsan devam edelim.
Ya ben izlemek istiyorum abi. Ben gerçekçiliğiyle göreyim. Zaten beni aldattı sayılıyor yani şu an.
Evet.
İstanbul'a gidiyorum falan dedi bitti yani. Daha bizim için daha bu ilişkinin bir geleceği olmaz.
Evet doğru. Eve gitmesi bile zaten güven kırıcı bir şey var.
Ama yüzleşmek istiyorum. Tam anlamıyla izlemek istiyorum. Bitirmek istiyorum. Sonrasında gerekeni yapmak istiyorum.
Tamam, o zaman videomuzu izleyelim biz o zaman.
Tamam abi.
Evet.
görüyorum seni. E sen de büyük ihtimalle öyle görüyorsun beni. Onun yani dışında yani bilmiyorum.
Ama yani İstanbul'a yani gitmeyi düşünüyorum zaten.
Anladım. Yani İstanbul'da dediğim gibi yani arkadaşlık sonuçta. Yani tabii ki sevgilinin bunu bilmesine gerek yok yani. Sonuçta sen bir şekilde illaki bir kılıf uydurabilirsin, bir şey yapabilirsin. Yani ilişkiniz için sorun olmasın diye söyledim en azından.
Yok yani kılıf e, uydurmam yani direkt ben yani söylerim yani. Ben İstanbul'a gidiyorum arkadaşlarımla görüşeceğim diyerekten.
Bu şekilde de olur.
Yani ondan da yani o da zaten şey olarak söyleyecek yani kim bu arkadaşlar. Ben de diyeceğim yani hem kız hem erkek. İkisi beraber olacak.
Yani bu şekilde daha iyi olur, evet.
Yani o yüzden yani tamam tamam der geçer zaten.
Bir sorun olmaz. Bu arada bir şeyler içmek ister misin? Yani viski falan hani demiştim. Belki tamam o zaman ben bir onu alıp geleyim hemen.
Olur.
Şu an viski içmekten falan bahsediyorlar. Hani böyle sürekli videoyu durdurup bölmek istemiyorum ama düşüncelerini de merak ediyorum.
Abi çok ağır konuşacağım ya. Çok ağır konuşacağım. Yani ben böyle bir şey görmedim abi. Ben umutlu, umutlarımı verdiğim, yani geleceğimi adadığım bir kadını bu şekilde görmeyi hiç istemezdim. Bitti abi daha tamam ya yani toparlayamayız yani. Daha biz bu ilişkiyi yürütemeyiz yani hiçbir şekilde. Bilmiyorum yani artık.
Dediğim gibi yani sen istediğin zaman bitirebiliriz videoyu.
Ben abi sonuna kadar izlemek istiyorum.
Tamam kardeşim.
Yani içimde yine bir umut var biliyor musun abi? İçimde yine küçük bir umut var. Bir, bir noktayı bekliyorum abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ya bu arada ben <clears throat> yani seni tanıdıktan sonra burada belki daha fazla kalabilirim diye düşünmüyor değilim şu an yani.
Yani e,
Belki daha fazla vakit geçirmek istersin sen de bilmiyorum. Belki ne bileyim bir yerlere falan gitmek istersin. Buradan farklı bir yerlere gidebiliriz. Ne bileyim Ankara'ya gidebiliriz, gezebiliriz yani sonuçta. Altımız arabamız var, zamanımız var. Vaktimiz de var bence.
evet yani şöyle ama ileriki şeylerde saatlerde bilemem onu. Ama yani böyle dışarıda gezmek falan yani benim erkek arkadaşımın arkadaşı çok fazla. Her tarafta yani var. Yani beni eğer seninle gördükleri an direkt söyleyecekler. Yani ben ondan dolayı yani evde kalmayı tercih ederim.
Ha, evde vakit geçirmek bence de daha hoş bu arada.
Yani çünkü
Yani ben en azından evde vakit geçirmeyi daha çok seviyorum mesela dışarıya göre. Daha rahat oluyor her şey.
evet yani bir de en azından yani gören yok, şey yapan yok. Yani en azından haber edebilecek biri yok.
Evet.
Ondan
Yani kız arkadaşın gördüğün gibi hani dışarıda göründüğü zaman senin haberdar olacağını düşünüyor. Eskişehir'de küçük bir şehir zaten. Eğer arkadaş çevrende varsa zaten. Bu konuda da yanılmaz yani. Yani her şekilde haberin olur. O yüzden evde devam edelim falan diyor. Dediğim gibi yani istediğin zaman bitirebiliriz ama sen izlemek istediğin için hani ben şu an bekliyorum.
Bak bütün modum düştü ya benim abi. Ve yani abi hani işin hiçbir e, alttan alır yanı yok çünkü adam açık açık söylüyor abi yani diyor ki İstanbul'a gidelim diyor. Evde devam edelim diyor. Yanıma gel diyor. Ben buraya geldim diyor. Rezidans tuttum diyor. Arabam var, oyun var, buyum var diyor. Her şey ortada be abi. Ne diyeyim ki yani?
Evet kardeşim.
İzleyelim bakalım abi ne göreceğiz? Biraz daha bakalım bir şeyler görebilecek miyiz yani?
Sen biliyorsun hani biraz sakin kalmaya çalış. Yani sonrasında kötü olaylar yaşansın istemiyorum.
Abi şimdi şöyle ben ben kötü olaylar e, bu konu hakkında çok bir şey söylemek istemiyorum. Video izleyelim abi bakalım. Bakalım görelim abi ben.
Tamam kardeşim. Sen nasıl diyorsan. Tamam o zaman izleyelim.
dolayı, ondan dolayı o şeyde bunu istiyorum ben.
Evet, bizim için burası bence daha rahat yani. Bilmiyorum belki senin de hoşuna gitmiştir burası. Böyle daha rahat olmak. Yani dışarıya kıyasla özellikle.
Evet.
En azından çay içeceğimizi mesela burada mesela viski yudumlayabiliyoruz beraber. Bilmiyorum belki sonrası için daha güzel geçer vakitlerimiz bilemiyorum.
Evet.
Yani sen ne dersin bilmiyorum ama
Yani, yani saat yani neyi gösterirse işte ona göre bakacağız.
ya bu arada ben yanına geldim ama yani sadece yani gezmek için falan gelmedim doğal olarak yani birazcık hoşuma gitti yani seni beğendim. Ondan dolayı gelmek istedim aslında senin yanına. Pardon bu arada.
Ee, ben de seni yani beğendim aslında. Yani hoş çocuksun.
Yani teşekkür ederim. Yani diğer türlü buraya geleceğini çok zannetmiyorum. Hiç öyle bir insan gibi durmuyorsun açıkçası yani.
Yani normalde yani gelmem aslında ama yani ben seni beğendiğim için yani sana böyle hafiften hafiften yaklaşmak için geldim daha doğrusu.
İyi var ikimizin de aynı istekle birbirimize gelmesi hoş olmuş bu durumda.
Ee, yani normalde yani ben şey yapmam, aldatmam ama yani hoş çocuksun yani. Beğendim seni yani.
İltifatın için teşekkürler. Ya günün geri kalanında zaten zamanımız var. Yani her şeyimiz var yani şu an tamam illa dışarı çıkmak zorundayız veya buralarda gezmek zorunda değiliz. Evde zaten vakit geçirebiliriz. Yani senin de hoşuna gider bence bu. Yani ilerleyen zamanlarda belki daha farklı olur.
Olabilir. Yani ilerleyen yani saatlerde olabilir.
İlerleyen.
Ya kardeşim.
Abi yani ben böyle bir şey görmedim. Adam beğendim diyor. Beğendim diyor. Benim kız arkadaşım bunları hep yani olumlu karşılıyor. Ben anlayamadım abi. Şu an hani kameranın karşısında olduğum için böyle içime atmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama ben dayanamıyorum abi. Yani ben bu şekilde yani abi zaten ben
Bitirelim kardeşim. Hani istiyorsan yüzleşme kısmını da çek benim. Sen kendi kız arkadaşınla hani aranda çöz bu problemi.
abi zaten bu benim için yeterli abi. Ben içimde topladığım bütün şeyi kız arkadaşıma söylemek istiyorum. Yoksa laptopu falan kıracağım abi burada.
Tamam, o zaman kalkalım ama dediğim gibi istersen hani yüzleşme kısmını biz çek benim, siz kendi aranızda halledin.
Gerek yok abi. Biz abi ben gitmek istiyorum abi. İçimde ne varsa söylemek istiyorum. Çünkü ben içimde tuttum. Kameranın karşısında olduğum için kendimi böyle sakinleştirmeye çalışıyorum ama olmuyor abi.
Tamam kardeşim, o zaman gidelim.
Ben abi dayanamıyorum abi.
Tamam gidelim hadi.
Kalkalım abi.
Kardeşim şu an sakin ol.
Abi bana hiç karışma. Sen bana müdahale etme gözünü seveyim. Ben zaten sinirliyim. Yani bu kadar olacağını hiç aklıma bile getirmedim. Nasıl böyle bir şey olabiliyor anlamıyorum abi. Tamam mı abi? Abi yemin ederim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Sabahtan beridir seni izliyorum. Sabahtan beridir kafede olan, eve geldiğiniz halden.
Sen kalk istersen böyle var.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Elim ayağım titriyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Aşkım bir şey yapmadım ki. Arkadaşlar sadece bir yani çay içtik.
Böyle arkadaşlık mı var? Böyle bir arkadaşlık mı var kızım? Sen her önünün gele- her önüne gelenin evine mi gidiyorsun?
Aşkım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Aşkım sen beni sekiz ay
İlişkimize zarar veriyorsun kızım. Sen ne yapıyorsun ya?
ya sekiz aydır tanıyorsun sen beni yani ben yani böyle bir şey yapmadım sana.
Sana ilgimi sana ilgimi vermedim. Sana sevgimi vermedim. Ulan ailemle tanıştıracaktım lan. Ailemle tanıştırmayı düşündüm. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Kardeşim sakin ol. Tamam sakin ol. Gel böyle. Gel şuradan normal tartışalım.
Ama hayatımı verdim, ömrümü verdim ya. Kalbimi verdim ya.
Haklısın. Haklısın kardeşim. Ne desen haklısın.
Ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Neden bunu yapıyorsun bana? Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Nedeni var mı? Neden kızım? Neden?
Aşkım sen benimle eskisi kadar ilgilenmiyorsun. Mesajlarıma cevap vermiyorsun. Aramıyorsun. Şey yapmıyorsun yani ben yani ilgisiz kalmak istemiyorum.
Ya sen farkında mısın? Farkında mısın? İlişkimiz için mücadele vermeye çalışıyorum. Çalışıyorum.
Aşkım vermiyorsun.
Bir şeyler yap.
Vermiyorsun. Ya ne mesajlarıma cevap veriyorsun, ne aramalarıma cevap veriyorsun.
Sonu bu mu olacak? Sonu bu mu olacak? A- sonu aldatma mı olması gerekiyor?
Aşkım ben seni aldatmadım. Bak ben bu arkadaşın yanına arkadaşa geldim. Ben hiçbir şey yapmadım seni aldatacak.
Onun için mi burada sağda solda ama arabası var, osu var, busu var, şusu var. Her şeyi anlatıyor. Yok İstanbul'a giderim, yok öyle yaparım, yok erkek kız arkadaşı var derim, bilmem ne derim. Ya kızım ne yapmaya çalışıyorsun? Ben sana, ben sana ömrümü vermeye çalışıyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Senin derdin ne ya?
Aşkım ben bir şey yapmak yapmıyorum.
Ya bir tane adam seni parasıyla bu kadar kandırabiliyor mu ya?
Aşkım ben sadece ilgi istiyorum bu kadar.
Kızım param olmayabilir, evim olmayabilir, arabam olmayabilir. Ben sana kalbimi verdim. Sen nasıl bana böyle bir şey yapabiliyorsun ya?
Aşkım ama bak ben sana söylüyorum. Ne mesajlarıma cevap veriyorsun, ne buluşuyorsun, ne aramalarıma cevap veriyorsun. Ben ilgi istiyorum ya benimle her zaman.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana iyi ki de bu testi yapmışım biliyor musun? Senin gerçek yüzünü gördüm.
Bak, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen beni niye böyle rezil ediyorsun ya?
Konuşmana bile gerek yok. Konuşmana bile gerek yok kızım. Ne yap biliyor musun? Git. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Bu saatten sonra umurumda bile değilsin. Tamam mı?
Aşkım o zaman sen de bunu yapsaydın.
Tamam mı? Tamam mı?
Yani ilgi gösterseydin ben belki böyle bir şey yapmayacaktım.
Sen, sen, seni tebrik ediyorum.
Yapmayacaktım.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Yani bir ilgisizlik karşısında çalışıyorum, mücadele veriyorum. Çalışırken sana yazamadığım yerlerde ilgisizlik olarak anlayabiliyorsan bu durumu.
Aşkım bak mesajlarıma cevap vermiyorsun, aramıyorsun, buluşmuyorsun.
Bak, şş, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Konuşma. Boş ver. Yaptığınla kal. Zaten herkes görecek, şey yapacak, izleyecek. Neyin olduğunu herkes biliyor.
Çekmesen de.
Otur otur. Otur, herkes yüzünü görüyor. Otur.
Aşkım özür dilerim.
Bak kızım, bana bu saatten sonra hiçbir şey söyleme. Özür de dileme, anladın mı?
Aşkım vallahi pişmanım ne olur ya.
Bak bu yolun daha geri dönüşü yok. İlk seni var ya bak sekiz ay sonra böyle görmüşüm. Ya belki de uzun zaman sonra görseydim böyle kalmayacaktık yani, anladın mı? Belki de çok farklı şeyler olacak.
Aşkım çok pişmanım lütfen.
Çünkü, çünkü ben gördüğüm şeye alışkın olan bir insan değilim ve ben senin gibi büyümedim. Senin gibi büyümedim, anladın mı?
Aşkım ben de normal insanlar gibi büyümedim ya.
Kızım senin gözün dışarıdaymış zaten. Gözün dışarıdaymış. Bir tane kafede yanına gelen bir tane adama laf ediyor.
Aşkım o zaman sen de benimle ilgilenseydin. Sen de benimle ilgilenseydin. İlgilenmedin.
Senin ilgi kavramın ne ya?
Ne yapayım?
Senin ilgi kavramın ne?
Aşkım ne görüşmelere geliyorsun, ne aramalarıma cevap veriyorsun, ne mesajlarıma cevap veriyorsun.
Yemek yemeye mi? Kızım mahcubiyetten dolayı çalışıyorum. Çalışıyorum. Mücadele vermeye çalışıyorum.
Aşkım o zaman sen de yani bir şey yapmıyorsun yani.
Anladın mı?
Ben de bu yüzden ilgi istiyorum yani senden. Sen de bu ilgiyi göstermediğin için ben bunu yapmıyorum.
Ben sana söyleyecek, bak ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sen var ya hayatımda gördüğüm en aciz insansın. O kadar acizsin ki bak. O kadar böyle küçüksün ki şu an gözümde. Ya var ya sen kendini aldattın, beni aldatmadın. Senin yaptığın bu hareketleri de var ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki böyle kameraya çektik, onu bunu yaptık. Arkadaşlarım da belki inanmayabilirdi. Hani böyle güzel işte efendi kızlar rolü yapıyorsun ya. Efendiyim ben, şöyleyim, ben şöyle yapmam, böyle yapmam diyorsun ya. Bak olduğun yerdesin, hak ettiğin yerdesin. Tamam mı? Sus konuşma kızım.
Bitirelim istiyorsan kardeşim.
Abi karışma lütfen. Bundan sonra hayatımda olma, tamam mı? Bundan sonra bak beni arama. Sakın arama hayatımda.